Tamam, tamam. Oğlum Minnoş'a e, tırmalama tahtası aldım. Getirdim eve. Hemen üstüne uçurlanmadı. Önce güzel bir kokladı, tanıdı, anladı. Sonra oğlum gel. Bak. Paşa. Bak. Anne baba hediye. Ya. Ha? Evet. Evet oğlum. Hı. Evet. Hı hı. Sevdin mi oyuncağını oğlum? Hey maşallah. Paşam. Şimdiki adımda seni helal süzlenmiş bir tane kediyle evlendirmek oğlum. Şimdiki adım bu. Şöyle aklı başında seni taşıyabilecek, senin kalitende bir hanımefendi bakıyoruz. Beyzadem. <laughs> Sevdin mi oğlum hediyeni? Hediyeni sevdin mi paşam? Hanım Sultan, kahve masa var. Tamam. Ee, Mehmet K masa. Devam video. Aha. Evet. Evet.
Миша, kaç lira e, цей patlıcan?
He. Kilo elli beş lira. Ee, bu patlıcan kırk üç lira elli kuruş. Ee, fatura var.
Bir.
kırk üç lira elli kuruş. kırk üç lira.
<laughs> Yakışıklı oğlum. Paşam. Hı. Dur şuna bir ayar çekeyim. Hı. Nereye lo? Minnoş. Alo. Yani bir kedi veya kuş, balık besliyorsanız gereğini yapacaksınız. Onun yaşama şartlarını, yaşam ortamını, ihtiyaçlarını yerine getireceksiniz. Lavabosu, tuvaleti, tırmalama tahtası, oturma tahtası, onun kumu, e, efendime söyleyeyim, e, onun taşıma çantasını, bunların hepsini karşılamak zorundasınız. Mesela on beş kilo kum aldım. Kaliteli bir şey tam beyefendiye göre. Ona ihtiyacı oldukça veriyorum. Keyfi yerinde, karnı pek, altı temiz. Değil mi oğlum? Yavrucuk, minnoş. Baba şimdi kahve. Tamam. Hadi bir merhaba de bakayım. Minnoş. Gel. Dur oğlum. Heh. Dur şunu bir küçülteyim şöyle biraz. Heh.
Hı. Oğlum. Oğlum. Başım. Cicişim. Nyanya.
Алло.
Ha.
Привет.
Gel.
Ничего, он мне принес баклажаны.
Gel. Ha.
Сейчас буду жарить.
Ha. Ha.
Ты что?
Ha. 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 Ha.
Ну, завтра пойдешь.
Ne?
Ну, завтра еще пойдешь, Ален. А утром, подожди, ты утром пойдешь в Гёч или когда?
Gel oğlum masamıza gidelim. Gel oğlum. Hoppa. Gel lan. Heh.
А, хорошо. Ага, хорошо. Я с... Нет, когда я могла его привезти? Я приведу, я приведу. Я все
Hı.
Главное его сложить где-то.
<laughs> Rabbi Teala ev ahalisine harcadığına bire yedi yüz veriyor. Benim bunlara harcadığım para masraf değil, gider değil, yatırım.
А, не надо, да, да, да. Да, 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 да.
Rabbimin rızası olduktan sonra
Ну, я скажу, я скажу, я
problem yok. Yeter ki o razı olsun.
я он со мной на Майдан поехал, потом э, мне помог вывести.
Zaten yaşam amacımız Rabbi Teala'nın rızasına talip ol-, olup onun rızasını kazanmak değil mi?
Ну, ну, она не такая тяжелая, как она огромная.
Ya.
Я чемодан все переложила. Ну, я ничего такого не покупала, но, ну, вещи мои, слушай, я ж почти ничего там
Hı, hadi oğlum. Hı.
обувь, такую.
Lavabosuna. Orası Alaturka lavabosu. Burası gizli saklı lavabosu. Hadi bakalım. Aşkıma.
А, а, Аленка, ты не ставила отвар?
Tati. Hadi.
Хорошо.
Bekliyorum.
Хорошо. Да, Миш?